Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Rüzgar var. Rüzgar arkadaşına bir kumpas kurmak istiyor ve bunun için beni tercih etti. Ben dedim ki kışkırtmaların kralı olarak
Özledik ya abi. Kışkırtma yapmayı özledik biraz.
kışkırtma yapmayı ben de özledim bu aralar. Çok fazla sevmiyorum ama insanların canını yakmayı. Ama karşımdaki şu an yapacağım kişi Kubi olunca ne düşünüyorsun peki?
Evet.
Nasıl bir şey yapacağız?
Abi bence ne yapalım biliyor musun? Zaten kışkırtmayı özledik böyle. Girelim mesela koluna yapıştıralım ağda. Klasik bir şey.
Ya kol ağda banelleşti.
Banalleşti de abi. Zevkli <laughs> yani anladın mı? Bir bağıracak hesabı.
Limona tiki vardı bunun. O da geçti. Onu da ben geçirdim.
O da geçti.
O çocuğun uğraşacak. Başka neye tiki vardı bunun? Kafayı üçe vuralım o zaman.
Yok abi o çok abi.
Bak o saçı konusunda hassas. Vuralım saçı üçe.
Aynen. Yok yok gerek yok.
Harbi diyorum bak.
Yok abi onu yaparsak harbi diyorum sana bir söyleyeyim küser benimle konuşmaz.
Çıldırır. Ne küsecek oğlum? Ben yaptım derim.
Bak sana yüzde yüz söylüyorum küser abi.
Ben yaptım derim ya.
Ha?
Ben yaptım derim.
İnanmaz ki.
Niye inanmayacağım? Ben yaptım derim.
İnanmaz abi. İmkanı yok.
Nerede o şu an?
Hastaneden çıktı geliyor. Ben erken geldim.
Ne zaman burada olur?
Ben dedim ki ben geçiyorum birader geç kalacağım. Furkan abi erken çıkacak.
Ne zaman burada olur onu söyle.
sekizde çıkıyor zaten. En kötü dokuzda burada. Bir saate burada yani. Bir saatte güzelce böyle.
Ne yapalım biliyor musun? Kameraları yerleştirelim. Normal tıraş olma gibi gelsin.
Aynen.
Kameraları yerleştirelim. Bir açı buradan, bir açı buradan. Hiçbir şeyin farkında değil. Normal tıraş olmaya geldiği zaman ben kafaya makineyi vurayım geçeyim. Oğlum izin ver yapayım ya.
Abi kafaya üçe vurmak yok yok. Abi harbiden yapma.
Ne ağda mı yapacağız?
Ne yapabiliriz?
Bacağını ağda yaparım. Koltuğa kelepçelerim.
Kışkırtma senin işin abi. Kışkırtma yapıyoruz.
Ağzına acı biber sokarım. Ağzına bir şeyler sokarım.
Ağzına acı biber değil de mesela ne dedim bir daha söyle.
Ağzına acı biber sokayım. Ketçap mayonez dökeyim.
Başka.
Kelepçeleyeyim koltuğa.
Bak onu yapabiliriz.
Her türlü fantazi var arkadaşlar. Hepsi var.
<laughs> Tamam o direkt koltuğa kelepçeleyelim zaten kalkamasın abi daha iyi bence.
Hepsini açayım. Koltuğa kelepçeleyeyim.
Aynen.
Kelepçeledikten sonrasında tamam.
Tamam bu birinci hareket.
Kelepçeledim.
Tamam.
Sonra ağzına ketçap mayonez sıktım. Yüzüne yüzüne gözüne.
Olabilir. Sa saçına maçına yapıştırırız.
He, tarçın falan döktüm üstüne.
Olur.
Sonra fırına verdik.
<laughs> Kubilay kurabiye oldu ama.
Valla o an ne gösterirse onu yapacağım.
Kurabiye yaptı Kubilay.
Ama sen bu çocuğun canını yanmasını istiyorsun değil mi?
Ya canının yanması değil abi, kışkırtma hesabı işte. Ya eğlence, hem eğlenelim hem yapalım hesabı.
Tamam, tamam orası bende. Orası bende, orası bende. Biz kameraları falan ayarlayalım.
Aynen.
Çayımızı, çorbamızı içelim. Kubicim özür dilerim. Her şey bunun başının altından çıktı. Benim hiçbir suçum yok. Videoda şu anda da söylüyorum sana.
Bir şey olmaz birader, eğlence zaten.
Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim.
<laughs>
Kamera gözüküyor mu? Gözükmüyor bence. Bayağı kamufle yani.
Ben olsam görmezdim.
Bakayım şöyle bir oturdum. Yok yani.
Dikkat etmezsin ki onu, niye dikkat edesin?
Ha, tabii canım yani niye gidelim?
Ya genelde saçına bakarsın, telefona bakarsın hesabı.
Aynen öyle. Küçücük GoPro nasıl gözüksün? Evet o zaman bekleyin.
Evet, on dakikaya falan gelecek ama.
Bekleyin. Kayıt aksın abi.
Ben takılıyorum.
Bir anda içeri gireriz.
Ben takılıyorum böyle o zaman.
Takılsa.
Hatta kapıda o sırada kameralar açık kalsın.
Aynen. Gergin bir videodayız yine. Bakalım kameralar tekrar aktif mi? Aktif. Orası aktif mi? Bakalım. Aktif. Uzun zamandır kışkırtma yapmamıştık. Bakalım nasıl gerçekleşti. Geldiler.
Abi kutu geliyor ya abi.
Geldi mi? Gelsin.
Geliyor şurada yolda. Gördüm kaçtım hemen. Dışarı çıkıyormuş gibi yapayım.
Arkadaşlar Kubilay geliyor.
Selam vereyim.
Arkadaşlar Kubilay geliyor şu an. Gelsin. Ben şu kelepçeyi, kelepçeyi nerede?
Abi.
Abi şurayı görünce kendimi bir... Direkt kafam rahatlıyor ya.
Hoş geldin kardeşim, ne haber?
Başladı yine ya.
Direkt var ya bağlamaya başladım.
İyi.
Yalamuk yalamuk.
Böyle bu, abi buraya girdiğim zaman böyle kafam otomatikman
Bak.
Oğlum senin yaşam kaynağın burası zaten.
rahatlıyor.
Gel otur.
Ben nefes alıyorum burada ya. Kur'an çarpsın.
Kardeşim sana bir söyleyeyim, bizim köyde böylelere ne diyorlar biliyor musun? Biliyor musun?
Ne diyorlar?
Yalamuk diyorlar kanka.
Yalamuk nedir lo?
Yalamuk.
Geç kaldım senin yüzünden biliyor musun?
Nasıl abi?
Saat sekiz antrenmana gideceğim, sekiz, sekiz buçuk.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi abi?
Abi yemin ediyorum trafik var. Kur'an'ımı. Vallahi yemin ediyorum. Şaka yaptım. E beşe girdiğimiz anda o viyadük var ya.
Hı.
Ben gelirken yoktu birader.
Viyadüğün orada otobüsler yüzü otobüs.
Ben gelirken yoktu birader. Ben senden buraya sadece yarım saat önce geldim.
Ama o zaman trafik.
Ya bir TikTok videosu çekeceğim ben, onu çekelim mi?
Ya da yirmi dakika önce.
Çekek abi. Ne çekek?
TikTok.
Çekek.
Çok kısa.
Vallahi çekek. Ne istiyorsun?
Tıraşa başlamadan önce onu çekelim.
Çekelim.
Çekek.
Tamam mı?
Çekelim abi.
Çok kısa.
No problem.
Koreografi nasıl biliyor musun? Sen böyle hani mahkum olarak kalmışsın burada.
Tamam.
Tamam mı? Ee, kendine kötü bir şeyler yapılacağını hissediyorsun. İşte kendini kurtarmaya çalışıyorsun. Ondan sonra bir çıkıyorsun, değişmişsin. Saçın kesilmiş. Nasıl video?
Ateş eder.
Bence de.
Ne diyorsun birader?
Ekipmanı getireyim.
Allah Allah.
Çok güzel video değil mi? Yurt dışında gördüm bir tane. Bayağı iyi.
Akım hesabı.
Ben ne?
Şunları kullanacağım şimdi.
Ne yapıyorsun birader?
Oo.
Tabi kelepçeden kurtarmaya çalışıyor ama şunu çıkaralım ki kelepçeler gözüksün.
Yemin ediyorum polisten çok kelepçem var abi.
Yok ya. Bak.
Yok yok. Bağlama beni abi.
<laughs> Abi.
Şunu da
Bağlama beni abi.
Abi.
Ne oluyor ne
şunu
Alıyorum sana.
oluyor?
şöyle koyayım. Şunu da şöyle koyarsam bakayım açıya. Aynen böyle iyi.
Abi yüksekten alıyorsun.
Kelep değil mi?
Boyum zaten kısa.
Bir tık bir tık aşağıya indirmem lazım.
Psikoloji bozuk.
Senin boyun kısa birader. Aynı boydayız neredeyse.
Doğru söylüyorsun. Şöyle kollarımdaki kelepçeler gözüksün.
Biz uzunuz lan. Biz uzunuz lan dayı.
Vallahi ben bir seksen bir.
Ben de bir seksen falan kanka herhalde.
Kur'an mı?
Ben senden kısa mıyım lan dayı?
Sen benden kısasın.
Dur.
<laughs> Bir de övünüyor ben.
Nereden?
Öyle övüyorum ya.
Senden kısa birader.
Nasıl yapacağım? Dur.
Sen oğlum. Selam etsene kardeşim bizi.
Şöyle. Ha.
Sağ ol.
Şunu şuradan geçireceğim.
Çok garip bir şey lan. Ellesene şunu.
Vallahi ben bir şey yapmadım abi.
Ellesene şunu.
Pestel pestel
<laughs> Test test.
Lan bunun anahtarı bu değil mi? Bu. Hı.
Konuşma
Aynen. Kelepçe pas tutuyormuş, çıkmıyormuş. TikTok videosu çekeceğiz uğruna şey çilingir çağırıyormuşuz buraya.
Uzun zamandır uzun zamandır kışkırtma çekmedik ya. Biraz daha sıkayım mı şunu?
Kopar rüzgar. Video çekeceğiz.
Heh.
İyiyim böyle.
Dur. Şimdi önlüğü tutalım. Dur, video başlıyor. Dur.
Şey yapsana.
Kelepçelerin gözüküyor değil mi? Gözüküyor.
Şu an gözüküyor.
Aynen. Aynen.
Yas yas play.
Dur. Şöyle.
Videonun tam bana şeyini anlatmadınız ama ben ne yapacağım? Şimdi bir yandan kalkacağım.
Bir tık daha, bir tık daha geriye al. Evet. Şey yapıyorsun.
Yavaş.
Hani hayır hayır istemiyorum gibi konuş, ben müzik koyacağım arkaya zaten.
Anam. Anam.
Evet. Oğlum böyle bir şarkı değil.
Garip.
Anam anam garip anam değil. Böyle bir şarkı değil. Şarkı e, rap müzik gibi, tamam mı? Yapacaksın. Bir anda değişeceksin.
Aklını düşün.
Tamam mı? Şu an şu an sen şey yap. Bırakın beni, hayır değişmek istemiyorum. Sokakta yaşayan bir insansın gibi. Anladın mı?
Üstün başını kes abi.
Başla.
Bırakın lan beni.
Hayır bırakmayacağım.
Bırakın beni lan.
Bırakmayacağım.
Bırakacaksın ulan.
Evet, evet.
Bırak. Bırak beni. Kalkıyorum.
Evet, böyle devam. Tamam dur şimdi.
Üç, üç.
Dur, buradan itibaren keseceğim. Şimdi takmışım önlüğü. Anladın mı? Evet. Şimdi kesime başlayabiliriz. Evet.
Abi.
Ne, nasıl yapalım saçı onu söyle.
Abi. Abi.
Yanlar kat abi
Ha.
Şu, şu kelepçeleri çıkarsak
üstü kalsın.
Çıkarız ya onu.
Aa birader anahtarı yok onun.
Yo, anahtarı bende ya.
Nasıl ya?
Bende bende.
Oğlum çok sıktım bak. Furkan abi ne güzel yapmıştı. Sen sıktın acıyor ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne olacak oğlum, erkek adamsın lan.
Biz sana bir şaka yapma ihtimalimiz olsa
Ananı.
ne olur?
Abi diğeri nerede?
Ha? Oğlum ben senin tikini yenmedim mi?
Abi ama tamam şey oluyor da.
Uzun süre yapmayınca.
Aa, s**erim ha.
Aa, oğlum.
Yavşak o vallahi seni orospu.
Ekşiymiş harbiden ha.
Ah. Dur bak abi vallahi bak ah.
Dur şunu da şunu da Aa, aa, niye Japonlar gibi konuşuyorsun oğlum?
Ne diyorsun lan? Oğlum ne diyorsun lan? Dikkat et lan kullandığın kelime.
Niye Japonlar gibi konuşuyorsun?
Ah,
Kullandığın kelimelere dikkat et, ağzına sıkarım.
Tamam. Aç ağzını aç.
ah.
Aç aç. Ben yenmiştim bu kişiyi.
Hayır abi dur tamam geldim de hani şey am, am, sırası mı abi dur.
Tamam geri.
Dur.
Ben şey diyeyim birader.
Dur tamam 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 tamam
Ama kolunu, kolunu koparırsın, bir şey olur ya.
Manyak mısın oğlum?
tamam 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 tamam.
Kolun kopacak, kolun kopacak.
Tamam ay kopmaz.
<laughs> Oğlum hayırdır lan?
Bir saniye ya. Pardon.
Aa, abi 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 ya.
Pardon. Pardon.
Ağlama oğlum ya oğlum.
Ya e...
Ben şu an şey abi, Furkan abi şey diyeceğim.
Selam.
Oğlum TikTok videosu hala çıkmış.
TikTok videosu hala burada bak.
<laughs> Unutmuşuz onu da.
Bir de şurada gizli kameramız vardı. Artık onu da çıkarabiliriz bence. Daha iyi görüntü alırız. Şurada bir gizli kameramız vardı.
Mal.
Onu çıkardık.
Sen salaksın, bunu nasıl görmedin dayı?
Bunu da buraya koyduk.
Bunu kapatıyoruz.
Evet. Bakalım açımız nasıl? Niye hareket etmiyorsun? Bir savrul mavrul bir şey yap. Niye yapamıyorsun? İşte. Ne yapacaksın? Kaderin böylesi. Evet.
Ne?
Bakayım. Rüzgar açımız iyi mi? Bence iyi.
Mavi.
Değil mi?
Abi iyi herhalde ya, bakayım. Bir tık bir tık daha sol olabilir sanki şu tarafa.
Bence iyiyiz ya. Şu tarafa doğru mu?
Aynen.
Şöyle mi? Nasıl masum masum kedi gibi duruyor, farkında mısın? Hiçbir şey de yapamıyor. İki kolu da kelepçeli.
Yapamıyor ki.
Bence iyiyiz şu an.
Bence sol tarafta biraz daha boş şey, darlık var şu an. Bir tık daha o da olabilir, şey de yapabilir.
Ya. Şöyle mi yapayım?
Aynen.
Şöyle mi? Şöyle mi?
Aynen.
Yoksa e, bence böyle iyi ya.
Bu da burada durmaya devam etsin.
Bence böyle iyi. O da orada durmaya devam etsin. Sıkıntı yok. Limonunu niye yemiyorsun?
Abi bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Evet.
Ben bir şey söyleyebilir miyim sana?
Tabii ki şöyle.
Şimdi benim mesela ülkelerin mesela Spider-Man hani hesabı, Superman hesabı.
Ağzıma işi Evet.
Ben de ben de ben de Kubilay'ın süper kahramanıyım. Onun limon adamıyım.
Lan seninle bak. Aa, atma oğlum bak ıslak yapış iyi ama.
Ba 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 ba. Ba ba ba.
Abi dur vallahi yapmayın.
Aa, ada var.
Aa da
Hayır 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 hayır.
Abi. Elhamdülillah.
Ne yapıyorsun ha?
Oğlum elhamdülillah de şükret lan şükret.
Sus, sakin ol. Kol, kolum molum acır.
Oğlum manyak mısın? Kolun bacağın acı.
Yazık günah.
Aa!
Tamam.
Ayıp ediyorsun abi birader.
Amına sikerim.
Tamam tamam otur lan otur, bitti bitti tamam.
Desene ya aa, kardeşim.
Tamam gel gel.
Ya yukarı çık da kadraj gözükmüyor kardeşim. Çık biraz.
Aynen aynen.
Anladın? Gözükmüyor, bir şey gözükmüyor.
Tamam lan tamam gel. Ben sıkmayacağım, bıraktım limonu bak.
Rüzgar.
Limonu bıraktım bak.
Rüzgar şunu bir...
Bak limonu bıraktım.
Tamam.
Tükürerim.
Tamam bir şey söyleyeceğim.
Tükürecek tamam.
Tamam, tamam sakin ol, sakin ol.
Tükürerim ha.
Bir şey, bir şey göstereceğim. Kubi, bir bak, bir bak. Bir bak. Bana bir bak. Kubi.
Ben durdum ben durdum.
Aa, olmaz ki böyle. Sen hiç kendini kadraja göstermiyorsun. Olmaz böyle.
Korktum kucak sandım piçi.
Öyle olmaz. Yani böyle kışkırtma yapılmaz. Anladın mı? Bak Kubi, bana bak. Ben sana. Kubi.
<laughs>
Tamam şöyle biraz daha kadraja alalım seni o zaman.
Oğlum alda kalmış lan manyak.
İyi mi böyle? Bence iyiyiz. Bakayım. Oo, görüntü mörüntü efsane.
Buradan bir çıkayım.
Eee birader.
Buradan bir çıkayım.
Ya kendini soktun. Gel gel. Gel.
Ne yapıyorsun lan?
Lan oğlum buraya da mı aldın? Mal mısın sen?
Ha?
Acımıştır ya.
Aa! Allah. Abi şaka yapıyorum de! Şaka yapıyorum de! Abi!
Abi ne yapıyorsun
Yukarı çıksana. Saçın tam kesilmiyor.
Abi dur abi.
Ya ama yukarı... Tamam şöyle dur.
Abi dur abi, abi dur abi dur işte abi ya abi.
Tarağı çıkarsa sıfır olur. Olmaz öyle. Aa tarak çıktı. Çok güzel oldu. Vallahi. Evet. Oğlum devam etsene. Niye kışkırtmaya devam etmiyorsun? Ya kadraj kaçıyor kardeşim. Şöyle yaparsak.
Abi bir şey diyeceğim.
Şöyle kadraj kaçmasın ya.
Niye böyle bir şey yaptın?
Ne yaptım lan? Kad Kubi kadraj gelmiyor.
Saçını niye kestin abi çocuğun?
Kadraj şöyle. Kadrajda gözükmüyor. Şu kameradan gözüküyor mu acaba? Bakayım.
Görüşüyor muyuz lan? Lan bu olay amına koyayım.
Ağlamadı. Tamam gitti gitti zaten. Daha ne kadar kıvransan da bitti. Çok güzel oldu ama var ya. Ben yakışacağını biliyordum sana ya. Harbiden diyorum. Bu da sana Rüzgar'ın sürprizi.
Sana bir şey söyleyeyim mi birader? Yemin ediyorum benim planım benim planımda bu yoktu kanka.
Oğlum sen dedin ya sıfıra vur diye. Şey, sıfıra hatta üçe vur dedim ben yine.
Abi ben sana dedim ki sıfıra vur. Abi hayır. Ben sen dedin ki bana gerek yok kardeşim. Tamam sen bana dedin ki sen dedin ki saçını keselim dedin, üçe vuralım dedin.
Kafayı kaldır.
Ben sana dedim ki abi hayır yapmayalım.
Kafayı kaldır.
O dedim ağır kaçar.
Çok yakışıklı.
O dedim kışkırtmanın dozuna taşar.
Pantolonu nerede aldın?
Gerek yok abi dedim.
Pantolonu nerede aldın? Ha? Kubi?
Abi ne pantolonu?
Nerede aldın?
Birader.
Limon ye limon. Güzel. Çok güzel. Tüh, nimet lan bu oğlum. Ayıp ya. Şunu bir yıkayayım da. Şey yapacağım. La oğlum yere düşüyor, günah günah. Ya ben bu işin içine limon sıkarım ama. Harbiden diyorum limon sıkarım bak. Beni, beni sinir etme bak.
Abi dur! Abi dur abi!
Aa. Kubi. Bir şey diyeceğim. Baksana be. Kubi. Kubi.
Birader bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim.
Bak kırılma kanka.
Enseyi de sıfır yapsak ne olur?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Oo. Oo. Kubi on numara yaptım saçını, harbi diyorum. Tamam, sakin ol. Kubi kafanı çok indiriyorsun. Ben böyle tıraş yapamam ki oğlum.
Birader.
Kubi sabit dur. Ben öyle tıraş yapamam.
Abi bence sen siktir et.
Sabit dur.
Şimdi böyle kalsın.
Ya Kubi bir aynaya baksana.
Rüzgar bu ne Rüzgar?
Bir aynaya baksana Kubi.
Rüzgar bu ne?
Kanka Allah aşkına öyle deme çünkü sana yemin ediyorum benim planımda yoktu kanka. Ben dedim ki yapmayalım dedim.
Lan oğlum ben sana on yedi senedir bir kere yalan söylemedim. Bir kere ya.
Oğlum.
Oğlum yalanla ne alakası var? Sana diyorum ki haberim yoktu birader. Manyak mısın kanka sen?
Oğlum sen dedin ya sıfıra vur diye. Şey, üçe vur dedim ben.
Abi ayıp ediyorsun. Bak video video siktir et tamam da abi.
Hayır. Üçe vur dedin. Üçe vur. Ben yine sekize vurdum. Kıyamadım çocuğa. Ama kafanı kaldır ki kadrajda gözükmüyor kardeşim. Yani kışkırtma videosu yapıyorsak yüzün gözüksün.
Birader bak sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum. Ben dedim ki abi yapmayalım. Yani bana kırılacaksan birader.
Kadrajda gözükmüyorsun yani.
Furkan abini eyvallah yapıyor böyle şeyler, ona kırılmazsın ama bana kırılırsın, anladın mı?
Sen ağlıyor musun ya?
O yüzden sana diyorum ki bak sana yemin ediyorum birader, ben bu planda yoktu kanka.
Bir şey söyleyeceğim. Sen niye bu kadar acıyorsun? Oğlum bu kadar...
Abi acıyorsun değil de küsecek lavuk.
Niye küsecek ya?
Trip atacak, laf atacak.
E tamam da sen bunu yaparken düşünmedin.
Abi lavuk diyor ki, abi lavuk diyor ki bana yalan söyledin amına koyayım.
Tamam da yalan...
Abi abi vallahi daha sürme. Vallahi abi acıyor. Kur'an çarpsın acıyor. Vallahi acıyor Furkan abi.
Bir şey, tamam bir şey diyeceğim.
Furkan abi bak abi çok acıyor.
Oğlum sen demedin mi kışkırtma yapalım hadi diye?
Vallahi ya. Kur'an çarpsın şu abi bu ne ya?
Abi kışkırtma yapalım dedim de sana dedim ki saçına vurmaya gerek yok.
E?
O dedim ağır kaçar, yapmayalım abi dedim.
Oğlum sen dedin ya kaşın, saçına vurmazsan o videonun anlamı olmaz abi dedin. Senin dedin A'da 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 nereye kadar dedin.
Abi bırak, ayıp ediyorsun sen. Çok ayıp ediyorsun abi.
Bir şey söyleyeyim mi? Yakıştı sana ha. Harbi. Kısa saç bak bir gelsene. Bir aynadan bak kendine. Allah aşkına bir... Hayır. Kubi tamam bana kızabilirsin. Bir bak kendine. Aynadan bir baksana. Bak lütfen. Lütfen ya. Lütfen. Aynadan bir bak kendine, anlayacaksın söylemek istediğimi. Ne kadar güzel durduğunu göreceksin. Ama düşüyor öyle nimet o olmaz ki. Bak.
Ne devam edelim.
Rüzgar bu ne rüzgar?
Ki ben yapmadım diyorum.
Abi nasıl dostum ben senin lan?
Furkan abi.
Ayıp lan, ayıp oğlum. Adama adamı üç numaraya vurdurdun ya. Ayıp lan. Harbiden ayıp ya.
Birader yanlış anlama da biz <laughs> beni kanka on sene, on yedi senedir tanıyorsun, yanlış tanıyorsun, ben sana söyleyeyim dayı. Biz dostumuza kardeşimize yalan söylemeyiz kanka.
Aa!
Al birader, bu da kanıt olsun.
Siktir.
Al Al dayı. Anladın mı? Benim dostuma laf ederken bir daha düşün kanka.
Oğlum sen niye vurdun saçını? Tamam ben söyledim lan, o bir şey söylemedi valla. Boş yere saçını kesti lan adam. Oğlum çok kötü oldum lan.
Fark etmez ya. Çünkü biz de abi yeniden çıkaralım, ne olacak? Anladın mı dayı? Bir daha bana konuşurken dikkatli konuş.
Oğlum adam senin için saçını üçe vurdu lan. Şey yap. Üzül bir, mutlu ol. Limon ye.
Biliyorum abi onu zaten ben...
Limon ye. Sen ha! Bu niye Japon gibi konuşuyor? Şey gibi Squid Game'deki e, ha! Tamam.
Adam kendi saçını orada üçe vuruyor, sen hala daha. Bak görüyor musun bak. Tamam. Tamam tamam bitiyor. İşkence. Furkan Şişman'ın işkence odasına hoş geldin. Tamam bitiyor.
Çok acıyor.
Biliyor acır. Biliyorum acıdığını, acır. Acır ağda bu yani, anladın mı? Tamam çıkarıyorum kelepçeleri. Evet. Artık zamanı gelmiştir. Adam saçını üçe vurdu lan senin için. Tepki göstermiyor oğlum. Baya baya kızmış bu. Kubi seni serbest bırakıyorum, tamam mı? Serbest bıraktığım zaman kimseye saldırmak gibi bir hata yapma. Dükkan kilitli zaten.
Şuna bak yakıştı bana ama ya. Bak böyle bile yakışıklıyım ha.
Kubi. Oğlum bu hala lan şokta lan Rüzgar. Vallahi şok. Ağlıyor lan, kendinden geçti.
Ne uzatıyorsun lan a**ına koyayım?
Oğlum ağlayacaksan kadrajda ağla. Kadrajdan çıkma. Video izlensin.
Ne diye ağlıyorsun birader?
İnşallah izlenir. Vay be. Niye sarıldın şimdi?
O da kesti abi. Yalan söylemiyor demek işte.
E tamam. Oğlum bendim zaten. Yapan bendim. Yılanın başı bendim. Sen niye ağlıyorsun? <laughs> Sen niye ağlıyorsun?
Ben ağlamıyorum abi.
Lan ne oluyor?
Kim ağlıyor? Kim ağlıyor abi?
Bana mı kışkırtma yapıyorsunuz?
Yok yok devam et. Kışkırtmaya devam abi.
Abi şişe bak ne ya.
Limon ya kardeşim, limon ya.
Abi dur yapma lan. Vallahi yapma şunu ya.
Tamam. Arkadaşlar videonun sonunu göreceğiz artık. Yani yapacak bir şey yok. Sonunda bakalım hangisi daha yakışıklı olacak. Rüzgar için bir, Kubilay için iki tuşuna basın.
Kardeşim daha yakışıklı oldu ya.
Ne yapayım? Evet, seni keseceğiz şimdi. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, bir kışkırtmanın daha sonuna geldik. Nasıl hissediyorsun?
Abi kafam rahatladı ya.
Rahatladı mı?
<laughs> Değil mi?
Sen bakayım.
Kafalar, kafalar rahatladı ya.
Vallahi yok bakın amına.
Aa, aa, ama benim taradığım gibi kaldı. Neyse böyle kalsın.
Bir şey olmaz ya, şapka.
Evet. Bence güzeldi.
Garip oldu ya. Ben kendimi ilk defa gördüm böyle.
Ne bakıyorsun kardeş?
Bakalım.
Yakıştı sana. Bence tepkiler güzel olacak.
Biraz daha aynen aynen.
Sana da yakıştı. Sen bu ufak amele yanığı olmuşsun ama. Ne yapsın?
Evet abi hiç sorma, şuraya bakar mısın ya?
Evet, oha şuraya bakın arkadaşlar.
Abi sırf şu Beşiktaş'ı sevdiğimden var ya, yoksa <laughs> şey yapıyoruz ya abi.
Bu nedir ya? Ne alaka lan? Bu Beşiktaş mı? Bronz bu. Bronz, bronza beş.
Bronza beş.
Evet. Evet. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Garip şeyler oldu.
Aynı zamanda daha fazla kışkırtma videosu gelmesini istiyorsanız Rüzgar'a yapalım. Bir tane daha sana.
Daha ne yapacağız abi?
Sert bir şeyler.
Biz daha kendimize ne yapalım ya?
Tamam. Kendinize iyi bakın. Bay bay.